Ve zaman devam etsin.
Aa, ne oluyor arkadaşlar? Oo!
Çaktırmadan arkasına geçtim. Uç bakalım.
Aa, Türk Hava Yolları Efe uçuyor.
Şimdi sen görürsün bakalım. Seni öyle bir korkutacağım ki aklın başına gelsin. Dokundum.
Aa, bunlar ne? Aa, patlama.
Efe sakin ol. Zamanı durdururum. Bunlar şu an patlayamaz. Korktun ama değil mi? Güzeldi.
Korktum.
Hareket ettireyim mi? Ettiriyorum.
Ettirme.
Vallahi ettiriyorum bak.
Ettirme.
Ettireyim mi?
Ettirme. Aa!
Şu kıyafetleri bir ona giydirelim de. <laughs>
Geldik sizi kurtardık elmas kılıcımızla. Elmas setimi giydim. O yine.
Elmas set mi? Elmas set mi?
Aa!
<laughs>
Elmas setim nereye gitti? Abo!
Arkadaşlar bugün bu zaman saatini buldum ve bununla kardeşim Efe'yi bir güzel trolledim. Bayağı eğlenceli bir video oldu. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Neyse bakalım videoya geçelim. Of Efe ben bayağı yoruldum ya. Arkadaşlar zombilerle falan savaştık da Efe de zombi gibi olmuş. Yorgunluktan bayıldı.
Ay.
Efe.
Allah, gidelim o yatağımıza uyuyalım.
Oğlum kapıyı niye kırıyorsun? Kapının ne suçu günahı vardı?
Açacak halim yok abi.
<laughs> Allah Allah çok yoruldu ya. Tamam merak etme. Hadi hadi yapabilirsin, gidebilirsin yatağa, hadi hadi.
Çok uykum var.
Tamam tamam geldik. O kadar uykusu var ki ayakta uyuyakaldı arkadaşlar. Neyse ben de yatayım artık. Hadi iyi geceler.
Aha arkadaşlar abi uyumuş. Vallahi uyumuş. Ben de bilgisayar oynamak için uyumuş taklidi yapıyordum. Bekliyordum yani. Şimdi gidebilirim. Allah. İndir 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 indir. Allah arkadaşlar. Abim uyudu. Ben de oyun oynayacağım. Hoppala. Oyun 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 oyun.
Of arkadaşlar uyku tutmadı ya. Gecenin bir vakti uyandım. Bir dakika. Efe? Arkadaşlar Efe nerede? Allah Allah. Nereye gitti bu çocuk? Uykusu yok muydu? Of gecenin bir vakti nereye gitti acaba ya? Burada olması gerekmiyordu. Oh! Tövbe tövbe korktum. Ne oluyor? Yıldırım düştü bir anda. Ah! Arkadaşlar oraya meteor mu düştü? Efe de yok ortalıklarda. Ama gidip bakmam lazım. Müdahale edelim. Bir tane de su alayım şuradan. Aldım su kovasını. Geliyorum geliyorum. Ya Efe nerede? Allah aşkına burada yangın çıktı. Uyuyor mu? Ne yapıyor artık? Bir yerlere mi kaçtı artık? Anlamadım ki. Arkadaşlar söndürmemiz lazım hemen. Allah Allah. Bu yıldırımlar, meteorlar nereden çıktı bir anda ya? Aa! Ne oluyor? Oh! Arkadaşlar. Tekrar meteor düştü. Lan ne oluyor? Oh!
O ses neydi ya? Neyse uyumaya devam edeyim.
Ah sanırım bitti arkadaşlar. Bir dakika. Orada bir sandık mı var? Bu sandık buraya nasıl geldi? Nasıl açayım şu... Nasıl? Arkadaşlar.
Burada bir saat var. Lan saat atamıyorum saate. Lan saat yapıştı bana. Allah Allah, çok garip. Neyse bunu hemen Efe'ye haber vermem lazım. Efe neredesin? O da ortalıktan kayboldu ki. Sanki yer yarıldı, yerin içine girdi. Efe neredesin Efe? Yok vallahi yok.
Efe yoksa bile ben buradayım.
Ha, kim konuştu?
Ben konuştum.
Sen kimsin? Nerede konuşuyorsun? Yoksa Efe bana bir şaka mı yapıyorsun? Çıksana ortaya.
Lan saat ben saat. Ben konuşuyorum. Saat konuşuyor.
Saat mi konuşuyor? Nasıl, sen konuşabiliyor musun?
Aynen öyle dostum. Efe seni kandırdı. Uyumaya diye gidip bilgisayarda oyun oynamaya başladı. Onu bir güzel trolleyebildim. Ne diyorsun?
Beni kandırıp uyumaya diye oyun oynamaya mı gitti? Vay çakal Efe vay. E peki onu nasıl trolleyeceğiz ki? Ve sen nasıl bir saatsin böyle? Bana yapıştın gitmiyorsun.
Ben zaman saatiyim. Benim sayemde zamanı durdurabilirsin.
Senin sayende zaman durdurabilir miyim?
Aynen öyle. İstersen bir dene.
Bir Efe bulmam lazım. Efe bilgisayarın başındaydı. Aha, buldum seni Efe. Efe ne yapıyorsun?
Abiş korktum.
Korktun, korkarsın tabi. Ulan sen dışarıda o kadar ses oldu duymadın mı? Hiçbirine uyanmadın mı?
Yok abiş valla osur osur uyudum.
Dediği şeylere bak, Allah Allah. Efe dışarı yıldırımlar düştü, meteor düştü, meteor.
Beler vurur ruhuma seni düşünüp her içtiğimde.
Evet arkadaşlar, Efe uykusunu iyi almış, şarkı söylemeye başladı. Efe bak ben ne diyorum sen ne diyorsun? Meteor düştü diyorum, bir tane saat buldum.
Oo, pahalı mı pahalı mı satalım.
Ya satılabilecek bir şey değil. Atamıyorum bunu, bana yapıştı gitmiyor. Ve
Dur bir çekeyim.
gördün mü, saat gitmiyor işte.
Çekemedim.
Ve duyduğuma göre bu saat sihirliymiş.
Abi ne o Benten mi ya? Sihirli güçleri falan var, yok kolundan çıkmıyor falan. Ne he, benim de dedemin bıyığı olaydı anneannem olurdu.
İnanmıyorsun öyle mi? Tamam, denemenin vakti geldi arkadaşlar o zaman.
Ya inanmıyorum.
Zamanı durdur. Aha vallahi durdu. <laughs> Vallahi durdu arkadaşlar, şuna bakın. Oha, harbiden işe yarıyor, zamanı durdurduk. Bir dakika, ben şimdi bunu nasıl trolleyebilirim?
Dostum senin için sandığa bir şeyler bıraktım. Kapının önünde ona bak.
Tamam dur bakayım. Neler bıraktın acaba? Aha arkadaşlar inanılmaz bir sürü şey var. Dur bakalım, hepsini alalım, hepsini alalım. Bunlarla Efe'yi bir güzel trolleriz ha. Oo, bir sürü troll eşyası var. Çok arkadaşlar bu arada daha fazla trollün gelmesi istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Neyse şimdi şöyle bir troll yapmak istiyorum Efe'ye. Madem zaman saatini bulduk. Uyandığında şöyle bir şey görsün. Hop. <laughs> Şöyle arkadaşlar biraz uzaktan yapalım. Abo. Acaba çok fazla mı oldu ya? Neyse. Zamanı devam ettiriyorum. Ettirdim. Oha. Oha, böyle olacağını tahmin etmemiştim. Oklar bu kadar da çok fazla vurdu oklar. Efe?
Ne oldu bana, bir anda öldüm.
Aa, evet Efe, ben de anlamadım. Bir anda ortadan yok oldun.
Anlamadım ki ben de.
Yani değil mi? Çok garip. Efe sen madem sabaha kadar bilgisayar oynadın ha. Eşeğe eşek seni.
Evet abi.
Sana bir ceza vereyim mi o zaman?
Ne cezası abi?
Şuraya oturacaksın, tamam mı? Buraya oturacaksın, akşama kadar burada duracaksın.
Tamam.
Dur. Aha durdu arkadaşlar. Bakın arkasında böyle efektleri bile kaldı yani. Tamam şimdi hemen buraya arkadaşlar. Nerede o yapıştırıcı vardı bir tane. Heh buldum, şu yapıştırıcıyı bolcana bir sürelim. Tamamdır. Efe hadi bakalım oturabilirsin.
Tamam abi. Hop.
Sen akşama kadar burada oturacaksın. Yani akşama kadar olmasa hadi. Yarım saat burada bekleyeceksin, tamam mı? Sana ceza.
Tamam abi.
Tamam güzel arkadaşlar. Şimdi Efe örümceklerden çok korkar. Önce şu örümcek ağlarını bir koyalım yanına. Örümcek ağlarını görünce bir korksun. Desin bu örümcek ağları nereden çıktı falan filan desin. Ondan sonra da arkadaşlar örümcekleri koyacağım. Of of tamam çok iyi. Başlattım.
Abi ne oldu ya? Lan kalkamıyorum. Kalkamıyorum abi. Popom yapışmış.
Nasıl yapışmış acaba?
Abi sen benim arkamdaydın, nasıl önüne geçtin?
Aha eyvah, doğru söylüyor arkadaşlar. Ben arkasındaydım. Buraya ışınlanmış gibi oldu onun gözünde. Ne yapalım? Hemen dur dur. Örümcekleri koy. Şöyle örümcekleri koyalım arkadaşlar. Ay vallahi Efe örümceklerden tiksiniyor arkadaşlar. Tiki var örümceklere <laughs> karşı ve çok kötü olacak. Zamanı başlatıyorum. Başlattım.
Aa, abi! Abi yardım et abi! Kaşınıyorum, kalkamıyorum.
Oha bir dakika, onun üstünde dinozor mu var?
Ah!
Nasıl yani? Bir dakika Efe dur, geldim geldim. Arkadaşlar Efe örümceklerden kurtarmam lazım. Dur durdum. Oh şuna bak. Örümcek havada kaldı da bu nasıl bir örümcek? Üstüne dinozor binmiş, kafasında geziyor yani. Çok garip arkadaşlar. Şu örümcekleri bir halledelim. Vallahi billahi nasıl bir şeyse. Allah ben de yapıştım. Hı? Tamam Efe'nin şimdi durumunu anladım. Baya kötü bir durum. Şu örümceği de bir halledelim arkadaşlar. Tamam. Başlatıyorum. Başlattım. Tamamdır Efe.
Ah!
Örümceklerin işini hallettim.
Abi bunu nasıl yaptın?
Ya işte Efe ben diyorum işte abini hafife alma. Abin seni kurtarır. Ben seni her daim korurum. Efe ne yapıyorsun? Örümcek ağı mı yiyorsun Allah aşkına? Ne yapıyorsun ya?
Abi hiç kalkamıyorum.
Dur dur. Ben yapıştırıcı sürmüştüm oraya. Hadi dur şu yapıştırıcıyı çıkartayım. Heh.
Yapıştırıcı sürmen imkansız. Nasıl sürdün hemen?
Ya işte Efe ben sürerim. Sen orasını çok dert etme. Bu arada zombi sesleri falan geliyor. Duydun mu?
Evet abi duydum. Ne bileyim abi.
Vallahi gördün mü bak. Meteor düştü. Her yer patladı yani. Sandıktan da saat çıktı. Dedim ben sana, inanmıyorsun.
Ben ten.
Arkadaşlar Efe biraz daha troll yapalım. Nasıl troller yapabiliriz? Aha şu kostüm mesela üstünü giydirebiliriz. Çok iyi olmaz mı ya? Ama bu kıyafetleri nasıl giydirebilirim? Bir tane sebebim olması lazım. Aha telefon çalıyor. Telefonum nerede benim?
Alo. Efendim.
Bak benim telefonumu almış.
Alo, alo Efe, Kaan'a ver, Kaan'a ver.
Vermiyorum, söyle bana.
Belediye başkanım ben. Var, zombiler bastı köyü, yardım edin.
Abi köyü zombiler basmış.
Köyü zombiler mi basmış? Tamam Efe tamam. Hemen elmas setimizi kılıcımızı alıp gidelim yardıma. Bu şehrin savaşçısı bizsek bu şehri sonuna kadar koruyacağız değil mi Efe?
Evet abi.
Setleri alalım. Style tacımızı da taktık mı tamam artık savaşa hazırız. Hadi Efe o zombileri günlerini gösterelim.
Hadi abi yapalım bu işi.
Arkadaşlar yolda da ufak bir şaka yapmayalım mı? Ufak bir şaka yapabiliriz bence yolda giderken. Nasıl? Şöyle uzaktan bir ok atalım. Zaman durdur. Ufak bir şaka olsun. Başlatıyorum. Başlattım.
Lan! Lan! Kim attı onu? Kim attı onu?
Efe zombiler gelmiş olmasın?
Valla. Ne bileyim abi.
Ama zombiler ok atamaz ki. Değil mi arkadaşlar? Zombiler ok atamaz.
Bilemiyorum artık.
Dur dur. <laughs> Attı şey havada kaldı. Bir tane daha atalım. Oha bu arada arkadaşlar şu zombilere baksanıza. Ne kadar da fazlalar.
Ve devam ettirdim.
Bak yine kim attı? Kim attı? Gel lan buraya. Gel buraya gel, seni bir yerime geçireceğim var ya.
<laughs> Tamam tamam, sakin ol Efe. Ben gördüğüme göre kimse atmadı. Aha.
Geliyorum. Allah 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 Allah.
Efe saldır, Efe saldır. Hadi bakalım. Oha, hepsi geliyor.
Saldırıyorum abi.
Hepsi geliyor. <laughs> Efe hepsi geliyor.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar hemen vakti durdurmam lazım. Durdurdum. Oğlum bunların hepsini öldürmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa şehir için tehdit bunlar. Da nasıl öldürebiliriz? Nasıl öldürebiliriz? Önce Efe'yi güvenli bir yere alalım. Tamamdır. Efe'yi buraya koyduk arkadaşlar. Efe artık güvende. Şimdi bu zombileri de arkadaşlar TNT ile patlatabiliriz. Yani şehre birazcık zarar verecek ama olsun arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. Öncelikle en çok bulunduğu yerlere şöyle buraya patlatalım. Buraya patlatalım. Buraya patlatalım. Şuraya bak. Nasıl bu kadar çok zombi geldi ben de anlamadım valla. İki tane daha koyabiliriz aslında. Çok fazla zombi var. Bunlar nereden gelmiş böyle bu kadar ya? Köylülere falan saldırmışlar. Şöyle bir zehir de atayım size. Vallahi yazıklar olsun ya. Bizim şehrimize niye saldırıyorsunuz? Şunları da atayım. Hak etti, hak etti. Hepsi hak etti. Hazırsanız büyük olayı başlatıyorum. Ve zaman devam etsin.
Aa, ne oluyor arkadaşlar? Oo!
Oh. Efe güvende misiniz?
Evet abi işte biz buraya nasıl geldik?
Efe sen orayı çok sorgulama. Hadi gel artık aşağı yardıma. Çoğunu hallettim ben.
Tamam.
Gel lan buraya.
Ya Allah.
Oğlum bunlar nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Obo. Aa, lan, lan başım dönüyor. Başım dönüyor. Hadi.
Tamam bu da öldü.
Tamam burada Allah billahi arkadaşlar.
Ay bunlar nasıl bu kadar hızlı koşuyor?
Ben de anlamadım. Zombi dediğin normalde yavaş gider de bunlar uçuyor mübarek. Sanki jet motoru takmışlar. Bu arada arkadaşlar artık köylüler de güvende. Hiçbir sıkıntı yok yani. Tamam bu da gitti. Tamam bu da halloldu. İşte bu. Evet şehri birazcık hırpaladık falan, mahvettik ama artık yapacak bir şey yok.
Evet abi başardık. Yine style şehrimizi kurtardık.
Evet Efe, yine Kaan ve Efe olarak şehrimizi ve insanlarımızı kurtardık. Her zaman yanınızdayız.
Efe, Kaan, çok yaşa. Helal olsun Efe. Helal olsun Kaan.
Abi vallahi gururlandım. Ağlayacağım şimdi ya. Neyse ben onlara bir şov yapayım da aklı başlarına gelsin.
Bir dakika, ne şovundan bahsediyorsun? Ne şov yapacaksın?
Abi şarkı yapıp dans edeceğim tabii ki. Hop.
Şarkı mı söyleyeceksin? Dur dur dur. Vallahi billahi aman. Arkadaşlar Efe şarkı söyleyecekse mutlaka zaman durdurmam lazım. Şu kıyafetleri bir ona giydirelim de. Öyle bir yapsın bakalım. Hop şöyle atalım. <laughs>
Geldik sizi kurtardık elmas kılıcımızla. Elmas setimi giydim. O yine.
Elmas set mi? Elmas set mi?
Elmas et diyor la. Ana elmas et diyor la. Şu tipe bak la.
Abi bunlar niye buradan gidiyor bana? Bir bakayım gene. Aaaa!
<laughs>
Elmas setim nereye gitti? Abo! Kaçın kaçın. Çıkar şunları çıkar.
Efe tam dans etmeye başladım.
Ya abi ya of ya nasıl oluyor bunlar?
Valla ben de bilmiyorum Efe. Dur. Vallahi arkadaşlar inanamıyor. O da inanamıyor şu an nasıl olduğunu ama şöyle bir devam ettireyim. Hop devam.
Aa!
Lan aşağı mı düştü? Oha, yanmasını planlıyordum, aşağı düştü suya.
Of, ne oluyor abi ya?
Ya Efe, ben sana diyordum. Bende saat var diyordum. Böyle zamanı durduruyor bu saat Efe.
Oha! Vay hayır abi seni.
Evet. <laughs> Sabahtan beri seni trollüyorum ama haberin yok. Çok iyi.
Demek o şeyleri sen yapıyordun.
Evet tabii ben yapıyorum.
Ben küstüm gidiyorum.
Bak ya. Geldi suratıma tükürdü. Eşek sıpası gel lan buraya. Neyse ben niye kovalıyorum ki seni? İstersem yakalayabilirim. Durdurdum. <laughs> Benden kaçamazsın. Benden kaçış yok. Şimdi sen görürsün bakalım. Seni öyle bir korkutacağım ki aklın başına gelsin. Arkadaşlar şimdi zaman durmuş zaten. Her yere creeper koyalım böyle. Sonra Efe'ye dokunacağım. Efe'ye dokununca o böyle hani harekete geçecek. Zaman onda durmayacak. Bu creeper'ları gördüğü anda var ya Yusuf Yusuf yapmaya başlar artık. Tamam. Yalnız bunlar patlarsa harbi kötü olur. Evimiz havaya uçar ha. Tamam. Bütün creeper'ları koydum. Efe'ye şimdi dokunacağım. Dokundum.
Aa! Bunlar ne? Aa!
Efe dur dur.
Patlama! Patlama!
Dur dur.
Patlama!
Sakin ol, sakin ol. Zamanı durdururum. Bunlar şu an patlayamaz. Korktun ama değil mi? Güzeldi.
Korktum.
Hareket ettireyim mi? Ettiriyorum.
Ettirme!
Vallahi ettiriyorum bak.
Ettirme!
Ettireyim mi?
Ettirme! Aa!
<laughs> Efe kaç kaç kaç, patlamasınlar. Bari bir iki tanesi patlasın. Allah ben nereye düştüm? Heh, patlamaktan vazgeçtiler. Kurtulduk.
Ben bunların hemen üstesinden geleyim de abi. Evimiz patlamasın bir dakika.
Nasıl onları yeneceksin? Şu an zaman durdurmam lazım.
Görürsün abi bak şimdi.
Yoksa onları yenemezsin.
Hayır abi. Zaman durdurmana gerek yok. Ben her türlü yenerim.
Ne yapacaksın? Durdurdum. Efe ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar şuraya bakın. Evi oraya bir sürü roket gönderiyor. Zaten creeper'lar patlatmasa bu roketler evimizi patlatacak. Ulan Efe, ulan Efe. Neyse arkadaşlar şöyle kalın bir duvar yapmamız lazım buraya. Oh tamam, artık evimiz patlamayacak. Arkadaşlar galiba ucuz yırttık. Neyse Efe'yi bir hareket ettirelim. Merak etme Efe, o kadar roket attın ama hiçbiri patlamayacak. Çünkü önüne duvar çektim.
Merak etme abi. Ben de içeride bir tane daha roket patlattım.
İçeride de mi patlattın? Arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Devam ettiriyorum. Burada bile atmış. Aferin. Kendi <laughs> evimizi patlattı. Tebrik ederim. En sonda nerede? Aha burada. Sen bunu hak ediyorsun. Bir uç bakalım da göreyim arkadaşlar. Hemen ben çaktırmadan arkasına geçtim ve başlattım. Uç bakalım.
Aa, Türk Hava Yolları Efe uçuyor. O.
<laughs> Evet, böyle Türk Hava Yolları gibi uçarsın. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda Efe'yi bir güzel trolledik arkadaşlar. Artık yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve... Oha. <laughs> Yaptığım harekete inanamazsın. Neyse arkadaşlar hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Zın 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 zın.